Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce 14 Şubat Sevgililer Gününüz kutlu olsun. Benim sevgilim yok, çok da sıkıntı yok. Ve bugün dedim bari sizler için bir video çekeyim. Şimdi burada taco yaptım, Turkish taco, yani Türk usulü. Çiğ köfteli ve tavuklu yaptım. Şimdi bu çiğ köftelinin olan içinde patates var, soğan var, domates var, maydanoz var, turşu var, acı biber turşusu, lahana turşusu, kornişon turşusu ve bol miktarda köfte, ketçap, mayonez. Tavuklu olanın içinde ise aynı şekilde yine soğan, domates, biber, maydanoz var, turşu çeşitlerimiz var, ketçap, mayonez ama bunda tavuk var. Umarım videoyu izledikten sonra beğenip kanala abone olursunuz. Çünkü halen 5000 aboneyi tamamlayamadık ve bu çektiğim 160. video. Yani artık Allah rızası için beni bir 5000 abone yaparsanız çok sevinir ve mutlu olurum. Videoya geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. İlk çiğ köfteliği deneyelim. Arkadaşlar kesinlikle deneyin. Harika olmuş. Çok ama çok lezzetli.
Bir de tavuklu deneyelim. Bu tavuğu yapmak için tavuk göğsü aldıktan sonra özel soslarla birlikte bir poşete sarıp bir hafta buzlukta bekletiyorum en az. Ve iyice sosun içine çekiyor. Arkadaşlar tavuklu daha da lezzetli olmuş. Mükemmel. Kesinlikle vaktiniz olursa deneyin.
Tabii Meksikalıların yaptığı taco daha güzel oluyor. Onlar işte kıymadan tut da fasulyesine, baharatları, özel sosları ve onların özel taco ekmeği oluyor, gevrek. Ben ancak kendi imkanlarımla yuvarlak ekmek yapabildim. Taco ekmeğini tam yapamadım. Sonuç olarak aşçıyım ama evdeki alet ve edevatlarla bu kadar oluyor. Profesyonel bir mutfağım yok ne yazık ki. Eldivenle o kadar çok yemek yemeye alıştım ki yani video çekmeyeceğim zaman bile artık eldivenle yemeye başladım evde bile. Aslında böyle daha mantıklı kesinlikle. Elin kirlenmiyor yemek bittikten sonra at gitsin eldiveni. Bu kanala yükledim. 160. video olacak.
Şöyle bir tavuğun ayrı bir tadına bakayım. Arkadaşlar tavuk veya et pişirin. Onu soslamanız, baharatlamanız ve ayrıca mühürleyip veya dondurma işlemi yaparsanız daha da lezzetli oluyor. Aklınızda bulunsun. Benim gibi sevgilisi olmayanlar yorumlara yazsın. Birbirimize sevgililer gününü kutlayalım. Arkadaşlar daha fazla devam edemiyorum çünkü şurada bir dişim çürük ve o yine ağrımaya başladı. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.